Baksana bunlar bu sefer bot değil
Ya iyi oynarsın, iyi oynamazsın
Selamun aleyküm.
galiba diyor.
da insan olsun abi. Aleykümselam.
Aleykümselam.
İnsanız insanız reis, rahat ol. <laughs>
Yok o kadar hayvan gibi.
Reis valla sabahtandır eşeklerle oynuyoruz biz.
Doğrudur baba, inanırım. Bir şey söyleyeceğim. Rush mı takılıyorsunuz yoksa kontrollü mü oynuyorsunuz? Önce onu sorayım.
Rush, full rush, full rush,
Bak.
Eyvah, hadi bakalım.
full rush.
Hadi bakalım bir yere tak bakalım ne olacak.
Rank kasıyorsanız size göre oynarız ama.
Bakalım abi.
Sıkıntı yok baboş, ayıp ediyorsun ya, ne olacak? Yemişim rankı.
En fazla ölür lobi çekeriz.
Yani ne olacak? Eyvallah. Bir şansımızı deneyelim da bakalım ne oluyor.
Power Plant'teyiz o zaman. Power Plant'teyiz. Power Plant.
Power Plant mi?
Power Plant'te.
Hadi bakalım.
Atlayalım babuş.
Geç kaldın ama abi.
Ben bende olduğunu unuttum ya.
Takılsak da ya.
Bakmadım hiç.
Power Plant bir
Çakıldım.
iki takım var. Power Plant istiyorsan
O takım var, takım var. Takım var.
Girecek misiniz, sola mı gireyim?
Girme, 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 geç oldu.
girme girme baba, girme. Patates oluruz aynen.
Ama girme.
Girme, çok geç oldu.
Buna bir silah bulursak eğer hepimiz başlarız.
Burada kişi başına bir silah düşerse full rush.
Abi şöyle güzel bir silah düşsün.
İçeri girmiyorum ben, siz girin.
İnşallah.
Arkadaş pompalı nedir ya?
Ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bende de pompalı.
M4 var burada. Gel al abi. M4 al.
Gelirim abi.
Watch out!
Burada da UMP var.
Watch out!
UMP de olur, hiç fark etmez abi. Silah olsun da.
M4'ü al.
Silah bulamayana sıkar vereyim.
Scar da olur. Hepsi olur abi.
Bunun üstünde silah var da nasıl çıkacağım ya?
Enemies ahead!
Dur baba geliyorum.
Gel Tolga abi, atayım sana sıkarı.
Geldim. Dur bir dakika. Şuraya bir bakayım.
Abla bak burada, bak burada M4 ile silah var da.
Enemies ahead!
Nasıl çıkacağım ki oraya?
Dur abi.
Abla abi.
Gel gel aşağı gel.
Abi dışarı çıkan var.
Benim dediğim M4'ü niye almıyorsunuz?
Dışarı çıkan var.
Kadir gel buradaki M4'ü al.
Marked a location.
Konteynerin orada dolanıyor bak boşta.
Enemies ahead!
Yo yo bak buradaki işaretledim ben M4'ü nasıl alacağım onu işaretledim. Bak burada M4 ile sıkar var.
Enemies ahead!
Geldim.
Baygın bir.
Baba uzaktan rush yapın.
Tamam.
Bekleyin bize gelsin. Nerede? Silah nereden? Nerede o silah? Anasını sikeyim, oraya nereden çıkacağım?
Var var bak burada var da.
Enemies ahead!
Oraya nereden çıkacağız daha?
Bak burada UMP var.
Nasıl çıkacağım ben de bilmiyorum.
Burada olduğum yerde UMP var.
Tamam bir dakika geliyorum abi.
Watch out!
Abi bot var şurada, alın onu. Alın onu. Botu alın. Dur o ibnede bir şeyler çıkar. Dur. Bunda kesin bir şey vardır. Ben bir bakayım şuna.
3x'i aldım, 4'ü salıyorum.
Al al. Al 3x'i, sıkıntı yok.
Tolga abi gelsene yanıma. Tolga abi.
Geliyorum yavrum, geliyorum, dur. Neredesin?
Abi yeşilim yeşil. Al.
Lan nevrim döndü amına koyayım. He. Hadi abi.
Pompalının mermilerini atsana bana. Yakından güzel olur.
Bir dakika. Al.
Buraya çıkan bak. Beyler buraya çıktım de haberiniz olsun.
Geldik. 3x 2x bir şey. Neyse.
Ben buraya çıktım ha.
Baba içeride dolanıyorlar.
Baba UMP kimse almadı mı?
Ben Scar aldım. Biraz açılacağım sağa.
Sağdan açılalım abi. İki ekip orada birbirine kafa kafaya girdi, bilmiyorum şu an.
Arkamız dolu olmasın. Ben ondan tırsıyorum.
Hiçbir şey olmaz.
Heh, 2x'imi aldım.
2x var orada.
Aynen. Şu dikeyi de aldım mı?
M4 var burada. Kar 98 var.
Kar var burada. Soldan inenler var.
Ekipler buraya girmiş.
Aldım onu.
Soldan inenler var.
Enemies ahead. Marked a location.
Kapışıyorlar. Ne diyorsunuz?
Scar var burada. Scar da var.
Rushlayalım. Rushlayalım. Rushla, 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 rushla. Birbirlerine girmişler, canları azdır. Gel gel.
Sağdalar mı soldalar mı ona göre.
Sağda da var, solda da var.
Abi şeyin içi dolu.
Bak şurada.
Hangar dolu.
Enemies ahead.
Haberiniz olsun. Soldan da inen var.
Şimdi biz sola mı rushlayalım, sağa mı rushlayalım, ortaya mı rushlayalım?
Abi bence
Anlamadım.
Biz
hangarın içine doğru bir patates etme olasılığımız var. Veyahut da şu hangarın etrafını dolaşıp gidebiliriz. Nasıl isterseniz.
Marked a
Ben
Adam çıkıyor çıkıyor.
location.
sağdan mı gidiyoruz?
Nerede? Nerede?
hangara girdim, hangara girdim ben.
Watch
İn
Abi şuralar
out.
aşağı.
var bir de ya.
İn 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 in. Gel Özgür gel. Gel Özgür gel.
Gel gel gel.
Kontrollü olun.
Ben hangara girdim, kimse yok, gel gel.
Kontrollü olun. Bir arada abi. Bir arada. Bir arada. Bir arada. Bir arada.
Tamam gel, bekliyorum, yavaş yavaş ilerliyorum.
Geldim geldim geldim. Arkandayız.
Yanımda var.
Koşturma. 30 metre var.
Yanımda var. Tamam tamam. Ben iyiyim şu an.
Marked a location.
Bir baygın şuraya geçti.
Bomba attım, bomba attım, bomba attım. Git bomba attım.
Baygınları var. Baygınları var. İçeride adam var. Dışarıda. Baygın var.
Tamam bitti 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 bitti.
Kaya arkası.
Bitti. Burası bitti.
Aa bak şurada kayanın arkası.
Abi biz Tolga abiyle
Kayanın
Marked a
soldan oynuyoruz.
arkası.
location. Marked a location.
Kayanın arkası. Aa, alın onu.
Rushlayamaz, ben buradayım. Sen tutsunlar.
Özgür.
Headshot'ı var.
Gidiyorum abi gidiyorum.
Arka da geldi. Pardon.
Eyvallah baba. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir kalkayım yeter. Lan bomba atıyordum ipneye.
Bana sıkmasın da.
Yok baskın yemeyiz buradan da.
Kitini bas, kitini bas, biraz geri oyna, biraz geri oyna.
Abi adam kayada görüyorsanız ben görmüyorum.
Kayada kayada kayada. Dur bekle.
Beyler geri oynayın, geri oynayın. Oyun arada kalacağız.
Abi şurada bir...
Çok iyisin, çok iyisin, bir saniye.
Nerede? Orada değil mi hala?
Burada baygın.
Hop.
Oo.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Adamda hile mi var ya?
Abi dur. Ne yapacağız biliyor musun?
Full headshot vurdu.
Bekle.
Geri oynayalım, geri. Alana, alana, alana. Bak önüne derseniz alan.
Sağdan da geliyor. Geri gelin, geri gelin, geri gelin.
Ortada kalıyoruz, alana oynayalım.
Abi orada kaldılar. Geri gelemezler.
Gel.
Gel.
Gel. Geri oyna, geri oyna, geri oyna. Abi her yerden sıkan var.
Baygın.
Çok iyisin, çok iyisin. Kısa kal. Kısa kal, kısa kal, kısa kal.
Sola açılan var, sola açılan var. Bileşim geldi. Sola açılan vardı. Bileş aldım oradan.
Abi
Dumanın içinde.
ben bunların içinden geçtim.
Dikkatli ol oraya.
Abi oynuyor musun benimle?
Dikkatli ol. Gel gel, arkandayım. Arkandayım. Canım az, dikkat et. Arkaya dikkatli olun.
Bizi bekle, bizi bekle, bizi bekle, bizi bekle.
Kastı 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 kastı.
Acele yok. Acele etmeyin abi. İkimizi beraber oynayalım, beraber.
Burada kimse yok. Bizdenmiş, pardon.
Alana, alana, alana. Alan dışına öleceğiz.
Aynen abi 10 saniye var. Alana gidin.
Oh, zayiat vermeden mi çıktık biz bu savaştan?
Evet. Niye şaşırdın?
Ya vallahi öyle oldu.
Abi demin sen harita şeye baktın mı haritaya? Etrafımızda kına yakıyorlardı. Ellerinde tabaklı kırmızı böyle ayak izleri.
Kanka.
Vallahi ben girdim kulübenin içine.
Ya ayak izini boş ver.
Kimi gördüysem.
En son bir tanesi bizi
Sen şansını
Sana yemin ediyorum böyle sanki böyle bir yayıncı turnuvası gibi bütün herkes buradaydı.
arkalayacaktı. Baba rahat ol.
3x isteyen var mı?
Bana bak, bu arada bu oyunu kayda alıyorum.
Ben adamları birazcık emcikledim.
4 kişi kaldı. 4 kişi kaldı. Gelin buraya. Gelin buraya abi. Dikkatli, bir arada, bir arada, bir arada, bir arada. Bir arada ilerleyin abi. 4 kişi kaldı. Bana 5.56 lazım.
alana girelim abi.
5.56 lazım bana.
Gel vereyim.
Veririm, veremem. Az 100 bende.
Abi
Kadir versin.
Veririm ben, gel.
drop'un orası dolu. Haberiniz olsun.
Hı?
Drop'un oradalar muhtemelen. Kasıyor zaten.
Neden?
Abi kontrollü gidin, ayrılmayın. Bir arada kalın. Bir arada kalın.
Sen Tolga'sın değil mi abi? Gel.
Eyvallah kardeşim.
Attım attım bir 28 tane daha attım.
Kadir bir şey diyeyim mi sana? Kadir belki şimdi ölürüz de win alamayız ama ben uzun zamandır böyle zevkli maç oynamadım.
Abi bak.
I got supplies.
Kardeşim.
Abi sanki askere gidiyor.
3x attım buraya.
Alacağım. Kardeşim. Bak bir şey diyeceğim.
Defend the mark.
Bunu aklınızda tutun. Tukalemun Gaming. YouTube'a atacağım bu videoyu. Ben yayıncıyım bu arada.
Marked a location.
İsmini söyler misin bir de ben SS alırım.
Tuka
Fotoğraf çekeceğim. Yaz hatta yaz. Yaz yaz abi sen yaz.
bu dur söyleyeceğim. Bu kalemun var ya hani renk değiştiren hayvan.
Bukalemun Gaming tamam bakarız bakarız.
Onun başını T yapacaksın. Tukalemun diye. Tamam mı?
Bukalemun.
Onu T ile bak. T ile. Tukalemun.
Ha Tukalemun.
Aynen.
Allah Abla abi
Gaming diye bak abi. Abi buralardalar, kasıyor. Bekleyin. Bekleyin. Açılma.
paylaşacak mısın?
Tabii tabii atacağım bu videoyu ya. Bu video kaçar mı abi? Gözünü seveyim.
Tamam abi o zaman sen
Solda solda solda.
Kimi alacaksın?
Bot muydu?
Bu buradaydı
Yo
çok iyisin
da.
değil.
abla abi.
Watch out!
Ne botu, gerçek adamdı.
Tamam abi dikkatli olun o zaman, buradalar.
Abla abi sen anladıysan yazsana bir abla abi ben fotoğraf çekeyim.
Yazarım kardeşim, tamam.
Tamam kanka yazıyorum ben.
Yaz.
Bak.
Biriniz yazsın. Burası kalabalıktır.
Abi ne kask var ne yelek, ona göre dikkatli oynayın. Sürekli hareket.
Face'ten de takip ederseniz abi 100 kişiye tamamlamaya
Aynen.
Tamam.
çalışıyoruz.
Aynen. Facebook, YouTube.
Tamam abi tamam. Nimo TV açık mı?
Nimo açacağım da daha değil.
Yok, Nimo yok.
Bak aracı salmışlar burada.
Watch out!
Facebook'tan 100'e tamamladığımız zaman live'a düşeceğiz
Nerede?
Watch out!
canlı yayın sayfasına.
İnşallah abi ben arkadaşlara söylerim.
Çok.
Şu an zaten 65 falan olduk. 35 kişi falan lazım ya. Canlı yayına düşemiyoruz daha.
Hmm.
Abi bunlar var ya, alanı ölecek.
Reis mermi sıkıntısı olan varsa buradaki loot'tan alabilir.
Şu an yok ama.
Yani videodaysan rush yapalım abi bir kişi kaldı.
Baba dikkatli olun.
Aa, son bir kaldı. Son bir kaldı. Son bir, son bir, son bir.
Bir.
Değil mi? Alanı ölecek o da kesin.
Abi maç 2 dakika. Maç 2 dakika sürüyor aslında satayım. Baksana haritaya. Bu haritada bir kişi mi var?
Kanka full power plant oynadık.
Bu adam var ya midstay'inde bekliyor.
Marked a location.
Bakın abi oraya doğru.
Araç var mı bakalım.
Ben de keskin var bende zaten abi.
Abi beraber gezelim.
Çıkacağım şu tepeye, bekleyeceğim.
Marked a location.
Aa sıkıyor sıkıyor
Geldi soldan.
Aha.
sıkıyor sıkıyor.
Kim öldü lan? Geçmiş olsun.
Elinize sağlık.
Oo,
Vay.
Süpersiniz.
güzel güzel.
Süpersiniz abi. Kim aldı onu?
Yalnız bir şey diyeyim mi?
Güzel.
Güzeldi.
Adamsın.
Senden bir saniye önce headshot attım adama.
<laughs>
Gördüm abi canı azdı.
Vallahi çok çok güzel oyun ama.
Vallahi arkadaşlar harbiden harbiden elinize sağlık.
Marked a location.
Vallahi 10 numaraydı.
Hadi bir daha yapalım o zaman.
Abi istek attım. Zamanınız varsa bir elde atalım mı?
E hadi atalım hadi. Hadi atalım.